Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ege Turkan. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ege Turkan ve bugün sizlerle beraber Minecraft Herobrine'e başlıyoruz. Aslında bu evi sen ne ara yaptın diye sorarsanız ben az önce bir tane video yollamayı denedim arkadaşlar. Ama o videoyu fark etmeden yirmi dakikalık yapmışım. Onu, onu yükleyemedim arkadaşlar. Burada inşallah bu kısa sürmez. Az önce yetersiz depolama alanı mı ne diyordu? Bu arada etrafta da hiç koyun yoktu. Yatağı Game Mode'dan aldım arkadaşlar. Ayrıca iki tane de modum var. Var bir tanesi Tree Copper mod, bir tanesi de Zoom modu arkadaşlar. Her şeyi yakınlaştırıyor. Fakat arkadaşlar ben en son bu videoyu yollamadan önce video yirmi dakikalık yaptığımda acayip tırsmıştım. Bakın ben bir şuraya geldim. Şurada o sanki biraz null var gibiydi. İyiydi. Orada sipsiyah bir şey gördüm yani. Acayip tırstım. Ondan sonra burada camlar için birazcık kum kazıyordum. Ama o sırada acayip tırstım. Direkt eve kaçtım arkadaşlar. Harbi çok korkmuştum o sırada. Ayrıca arkadaşlar ben bu chestleri de düzenledim. Burada eşyalarım falan var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Aman. Şurada bloklarım, yaptığım şeyler falan var. Var, burada eşyalarım var. Bu sandıklara da yemek koyuyorum arkadaşlar. Var, oraya karpuz koyduğumu görürsünüz zaten. Ben bir de fırın yaptım kendime. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bu Tree Copper modunu ben tavsiye ederim. Vallahi insanın çok işine yarıyor bu mod. Baltam yoktu, balta yaptım. Yani az önce balta yaptım da Tree Copper modu fazla özellik harcadığı için yeni balta yapmak zorunda kaldım. Bakın bu mod böyle çalışıyor. Ağacı kırıyorsunuz, özelliğini biraz fazla götürdü ama yine de bütün odunları veriyor.
Oh. İyi ki checkpoint'te ormanlık bir yerde doğmuşum. Yoksa ben bu ağaçları zor bulurdum. Arkadaşlar bu arada karşıda ladinlik bir yer vardı. Ben oraya gitmeyeceğim. Ayrıca ben suyun üzerine ev yaptım. Bakın şu anda su yerindeyim. Arkadaşlar bu arada ben bu evi survival'da yapmak için bayağı uğraştım. Türlü zoom modunu çalıştıramadım. Bu arada anneannemlerdeyim arkadaşlar. Arkadaşlar onların bağı orman. Ayrıca bunun şarjı azaldı. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldik de. Çok acayip bir şey oluyor. O, ben bunu envantere aldığımı hatırlamıyorum. Ama sürekli envantere geliyor. Bir dakika, bu yemek chest'iydi. O sesi siz aldırmayın. Arada oluyor öyle. Oha abi, harbi koyun. Ben buralarda hiç koyun görmezdim valla. Abi ilerlerde Null beni izliyor olmasın? Oğlum ben en son orada siyah bir şey gördüğümden beri acayip tırstım. Bakın arkadaşlar, oradaki maden gibi siyah bir şey gördüm. Arkadaşlar burada ses geliyorsa anneannemler televizyonu açtı. Deli Divane diye bir tane film, belki bilenleriniz vardır. Da ben bilenleri, ben bildiğinizi çok sev, ben bildiğinizi pek sanmıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bazen başkalarıyla video yollayabilirim de bazen olur o iş. Normalde yapamam. Aslında bugün Mert'le video yollamayı düşünüyordum.
Fakat ben Mert'e sordum. Onlar evde yokmuş şu an. Yani babaannesinde yokmuş. Öyle Mert evine gitmiş. Belki akşamüstü gelmeyebilirmiş de gelebilirmiş de. Ve abi yağmur başladı. Videoda neden yağmur bastırır ki? Oh. Ben bir her tarafa bakayım. Belki beni izleyen birileri falan vardır. Sonuçta böyle ben bir kere Kay Oyun Tarlası kanalına Kayra'nın bir tane Survival birinci bölüm videosuna bakmıştım arkadaşlar. Onun videosuna Herobrine girmiş. Aslında ben de onun videosuna hiç Herobrine girdiğini fark etmedim arkadaşlar. En son onlara gittiğimde söylemişti bana. Bakın Kayra böyle ağaç kesiyormuş. Kesiyormuş, böyle elinde elmas itemlar falan var. Bloklan şuradan bir tane mod yapmış. Öyle almış onları arkadaşlar. Arkadaşlar öyle hiçbir şey fark etmemiş. Ama böyle ağacın arasında beyaz bir şey varmış. Böyle beyaz gözüm. Bir de onun kardeşi Deli Oyuncu o kanalına Emir de onu Kayra Herobrine'i fark etmiş ama Emir de onun videosunu açınca en son sadece gözünü fark etmiş arkadaşlar. Yani o da benim gibi iyi görememiş. Fakat ben de iyi, iyi göremedim ama yine de gördüm yani cidden. Cidden orada beyaz bir şey vardı. Bir de mavi, mavi siyah bir üst falan vardı böyle arkadaşlar. Orada videonun yedi dakikası evde geçmiş. Arkadaşlar ben acayip tırstım. Biri bana belki saldırı yapar diye ben uçmayı açıyorum. Bir de karanlık oluyor. Abi o ne? O ne abi? Abi ben çok tırstım şu an. Kim kırdı lan orayı? Allah Allah, bu ağacın odunu da var. Ağaç kesmişim. Hem de kendiliğinden düşmüş olamaz. Hem orada bunun gibi kırılma işareti oldu arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok tırstım ben. Arkadaşlar eğer videomda benim fark etmediğim bir şey e, görürseniz e, lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben gerçekten çok korkuyorum.
Abi buradaki adaya ne olmuş? Normalde adalar böyle düz olmaz da. Allah Allah. Abi harbi benim de kara ay gibi videoma Entity, Null veya Herobrine falan girmiş olmasın? Bu neydi ya? Arkadaşlar gö Arkadaşlar siz de gördünüz mü bilmiyorum ama orada siyah bir şey vardı sanki. Ben böyle bakarken. Bir de orada da bir kırılma işareti oldu. Hem de hiç odun, hem de oradaki odun bağlıydı. Ondan sonra birdenbire o şey havaya karıştı arkadaşlar. Gerçekten o kadar korkuyorum ki inanamazsınız. Abi. Allah'tan checkpoint olmuş yani. Ben merak ettim ışınlandan. Aynen. Allah. Abi. Ben çok kötü tırstım şu an. Zoom modunu açmam lazım. Arkadaşlar burada anneannemin bir tane kuşu var. Onunla konuşuyor şu an. Zaten ötmelerini duyarsınız. Abi orada bir şey var galiba. Arkadaşlar ben artık uçağım, uçarken aşağı indiğimde inde yenilmezliği açacağım. Abi o meşaleye benzemiyordu. Orada siyah bir bulut var gibiydi. Meşaleden de gelmiş olabilir ama ben öyle değil gibi düşünüyorum. Burada gerçekten çok garip şeyler oluyor arkadaşlar bu dünyada.
Bakalım şuralarda hiçbir şeyler var mı? Beni izleyen mesela. Abi orada beyaz bir şey var. Gökyüzü de olabilir tabii de ben benzetemedim. Arkadaşlar ben gerçekten şu an gerçekten o kadar tırstım yani. Hani arkadaşlar bu videoyu ben burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Burada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.